Arkadaşlar merhabalar. Günümüzde bildiğiniz üzere e, online derslere bayağı bir rağbet arttı. E, derslerimizde kullanabilecek olduğumuz diğer bir program da eztalks olacak. Bunun nasıl indirileceğini ve kullanacağını anlatacağım bu videomuzda arkadaşlar. Evet, başlıyorum videomuza. İlk önce Google'ı açtım. Buraya eztalks yazdım. E, Enter'a bastım. Daha sonrasında arkadaşlar çıkan ekranda eztalks nokta com kısmına değil de download kısmına basıyorum. Videoyu nasıl indireceğimi öncelikle anlatacağım. Burada e, Mac'ler ve Windows için ayrı ayrı olarak ifade edilmiş. Download dediğimde burada arkadaşlar Windows için indireceğim. Aynı zamanda e, arkadaşlar dosyayı Android ve iPhone için de e, indirebiliyorsunuz. Bu bilginiz olsun. Şuradan download dedim arkadaşlar. Setup'ı yüklüyorum şu anda. Dosya indi şu anda arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Programı kuruyorum öncelikle. Evet, şu an program kuruldu arkadaşlar bilgisayarıma. Ee, bana burada e, ha, ücretli olan kısımlardan da bahsetmiş. İzleme, erişime izin ver diyorum. Daha sonrasında. Çünkü güvenlik duvarı bana e, bu konuyla ilgili uyardı. Burada arkadaşlar şimdi e, oluşacak olan ekranda join ya da sign in diyor. Öncelikle bir hesap oluşturmam gerekiyor arkadaşlar bunun için. E, bu yüzden <clears throat> arkadaşlar eztalks nokta com'a gidiyorum. Burada sign up it's free diyor. Ona bastım. Sign up it's free'ye dedikten sonra arkadaşlar bakın burada isterseniz mail adresinizi yazarak burada kaydolabiliyorsunuz. Aynı zamanda Facebook ve Google üzerinden de hesaplarınızı eşleştirebiliyorsunuz. Ben e, Zoom üzerine de Google'ı seçmiştim. Burada da gene Google'ı seçiyorum arkadaşlar. Burada hesabımda gözüken Google hesapları var. E, öncelikle burada deneme olan hesabımı seçiyorum tekrardan. Deneme hesabımı seçtim ve üyeliğim şu an oluşturuldu arkadaşlar. Burada karşıma EzTalks'un e, sayfası çıktı. Burada görüşmelerim, webinair, en fazla kullanacak olduğumuz kısım bu. Burada odalar, storage, e, kontaklarım var. Burada ücretli olan kısmın daha çok kullanacak olduğu kısımlar arkadaşlar burada. Bizimki starter olacak e, tüm üyeliklerimiz. E, süre olarak kırk beş dakikaya kadar sağlıyor. Hatta ilk açtığımızda arkadaşlar bize hediye olarak bir yüz dakikalık e, ücretsiz kısım veriyor bu arada. E, daha sonrasında yüz kişiye kadar da kırk beş dakikalık e, bana ekstra süreler tanıyor. Bilginiz olsun. Hatta burada da. Şimdi e, burada arkadaşlar şimdi programı açtım. Burada sign in dedim tekrardan. Sign in dedikten sonra tekrardan arkadaşlar programda burada Google'ı seçiyorum. Google'dan Hesabımı seçeceğim tekrardan. Az önce açmış olduğum yerde arkadaşlar tekrardan bu da program üzerinden açılımı. Programdan da arkadaşlar şu an hesabımı açtım. Bakın hesabımda şu anda herhangi bir görüşme yok. Şu görüşme düzenlemem gerekiyor arkadaşlar. Uygulamayı nasıl başlatacağımız kısmına geldim. Webinair kısmına tıkladım arkadaşlar burada. Burada bana yüz dakikalık deneme sürümü verdi. Şule Webinair dedim. Burada bana seçmem gereken kısımlar var. Burada topic kısmı özellikle örnek veriyorum. on birinci sınıf matematik dersi diyelim burada. Burada zamanlama var arkadaşlar. Registration, bunları hiçbir şekilde ellemenize gerek yok. Burada free moddayız zaten biz. Herhangi bir ücret ödemeyeceğiz. Bunları değiştirmiyoruz arkadaşlar. Devam ettim. Şurada en üst kısmında arkadaşlar save kaydedebiliyorsunuz. Tarih olarak burada birden fazla dersi arka arkaya koyduğunuzda özellikle herhangi bir I D numarası değiştirmeden de derslere devam edebilirsiniz. Yani öğrencilere otomatikman örnek veriyorum on beş yirmi dakikalık aralarla ders yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar yazdıktan sonra sayfaları de-, değerlendirdikten sonra Publish kısmına basıyorum. Şu anda, e, uygulamaya geçebilirim. Start Now diyorum. Start Now dedikten sonra arkadaşlar beni uygulama açılsın mı açılmasın mı diye soruyor. Burada eztalks uygulamasını aç dedim. Aç dedikten sonra arkadaşlar benim bir önceki ekranıma attı. Şu anda, e, bana ait bir, e, görüntülü konuşma açıyor. Öğrencilerle de paylaşabilecek olduğum. Şimdi burada arkadaşlar bana kaydetme durduruldu diye sordu. Çünkü, e, herhangi bir şekilde yer olmadığını söylüyor. Burada bilgisayarın mikrofonunu seçtim tekrardan. Ekranı büyütüyorum. Burada Start Share dedim arkadaşlar. Burada en fazla benim kullanmış olduğum özellik Share Desktop kısmı. Çünkü, e, online derslerimde ben grafik tabletimle birlikte kullanıyorum. Ama ekstra size de bir whiteboard kısmı da var. Eğer elinizde, e, kalem şeklinde mouse'lar var, onlardan kullanabilirsiniz. Aynı zamanda grafik tabletler var. Grafik tabletler üzerinde de kullanabilirsiniz. Ben Share Desktop dedim arkadaşlar. Burada seçtim. Şu anda <clears throat> arkadaşlar az önce açmış olduğumuz kısım, şurada Annotator uygulamasını açtım arkadaşlar. Za-, sürekli kullanmış olduğum bir uygulama benim bu. Öğrencilere ders anlatırken ben burayı kullanıyorum özellikle. Şurada birkaç konu kısmı var özellikle. Burada mesela, e, yapmış olduğum işlemlerin aynısını tekrardan öğrencilere gösterebiliyorum. Mouse'la şu şekilde işaretledim. Şimdi arkadaşlar burada en fazla kullanacak olduğunuz özelliklerden bir tanesi şu whiteboard kısmı olacak. Burada share kısmından arkadaşlar share whiteboard dedim. Share whiteboard dedikten sonra arkadaşlar bana büyük ekranda bir, e, beyaz tahta açtı. Kullanacak olduğunuz kısımlar burada. Kalemin özelliklerini seçebiliyorsunuz. Kesik kesik ya da rengine kadar seçebiliyorsunuz. Yazı yazabiliyorsunuz. Burada silgimiz var. Şunu şu şekilde aşağıya aldım. Hatta şu ekranı arkadaşlar küçülttüm. E, yan tarafta hatta biraz daha küçülteyim. Kullanacak olduğum zaman buraya da yazabiliyorum. Şu şekilde. Yetersiz yerim kaldı mesela. Buraya ekstra ekleyebiliyorsunuz. Whiteboard bir, iki, üç, dört diye devam edebiliyor.
Arkadaşlar. Ee, burada <clears throat> kapatabiliyorsunuz whiteboardları. Şuradan kapattım <laughs> arkadaşlar. Share kısmı e, şu an kapatıldı. Tekrardan Share Desktop dediğimde tekrardan arkadaşlar az önce kullanmış olduğum e, ekrana dönecek. Burada Zoom uygulamasında arkadaşlar biraz daha zorlanarak kalemi kapatıyorduk. E, ancak burada kalem kapatmak biraz daha kolay arkadaşlar özellikle. Burada arkadaşlar şimdi ekran görüntüsünü yazarken öğrenciler tahtaya e, çok fazla şey yazabiliyor. Hatta Share Whiteboard yazdığımda arkadaşlar burada öğrencilere yazdırabiliyorsunuz. Bakın burada öğrencilere yazdırırken şurada annotation allowed diyor. Bu öğrencilere izin vermeniz anlamına geliyor. Disabled yaptığınızda, tıkladığınızda öğrenciler şu anda tahtaya yazamıyor arkadaşlar. Eğer öğrencilerinizin elinde de kalem varsa ya da grafik tablet varsa, telefon üzerinden de zaman zaman not tarzı telefonlarda da biliyorsunuz kalem uygulaması var. Bunlar üzerinden yazılabiliyor. Burada açıp kapatabiliyorsunuz. Bilginiz olsun özellikle. En fazla kullanılan kısım arkadaşlar buralar olacak. E, bu konuyla alakalı. E, burada chat kısmı var. Aynı şekilde chat kısmını açabiliyorsunuz burada. Chat kısmında gerekirse öğrencilerle mikrofonlarını kapattıktan sonra buraya sözlü olarak yazmak isteyebilir, yazmak isteyenler olabilir. Oradan bakabilirler göremeyecek olduğunuz için. Burada record kısmı var arkadaşlar. Record'a bastığınızda ekran kaydını yapabiliyorsunuz. Bakın şu anda ekran kaydı başladı. Ne kadar kayıt edebileceğinizi size kalmış olan bir şey. Tamamını kaydedebilirsiniz. Bu size kalmış olan bir hikaye. Ee, şu an kaydedildi. Şimdi görmek ister misiniz diyor. Ben daha sonra diyorum. Later'a bastım. Şurada video kısmından arkadaşlar kendi videonuzu da açabiliyorsunuz. Şuradan ee, hangi kameralar olduğunu benim bilgisayarımda onu gösteriyor. Hatta video settings'ler var. Audio ile ilgili arkadaşlar mikrofonunuzla alakalı kısım. Burada mikrofonunuzu seçebiliyorsunuz. Gene aynı şekilde hangi mikrofonlar ve hoparlörler olduğunu bana söylüyor. Ayarları bu şekilde yapabiliyorsunuz özellikle. Ee, benim açıkçası uygulama Zoom'a göre biraz daha fazla hoşuma gitti. Çünkü e, burada yapmam gereken şeylerden bir tanesi şu. Stop sharing dedim arkadaşlar. Ekrana dönüyorum. Ee, burada şu kısımda arkadaşlar My Web Webinars kısmında e, benim yapmış olduğum dersleri gösteriyor. Bana burada Schedule a Webinar kısmından arkadaşlar zamanlama yapabiliyorum. Yani dersleri birden fazla seçebilirim. Arka arkaya örnek veriyorum yarımşar saat arayla. Burada saatleri çünkü yazabiliyorsunuz tarih vesaire tarzında. Örnek veriyorum yarın saat öğlen kaça şey yapalım. Şurada saat olarak da select time diyelim. Mesela sabah saat on iki otuza bir ders ekleyebilirsiniz. Burada gene aynı şekilde Türkçe dersi olsun mesela bu sefer. Türkçe ders dedim. Gene aynı şekilde herhangi bir şey değiştirmeme gerek yok. Buradaki kısımlara çok fazla ellemiyorum arkadaşlar. Publish dediğimde şu anda e, benim Aktif olarak olabilecek olan derslerimi gösteriyor. Mesela saat on iki otuzda benim Türkçe dersim arkadaşlar şu an gözüküyor. Burada yeni oluşturduğum My Webinairs'ın kısmında I D kısmında var. Burada arkadaşlar öğrencilerinizle paylaşabilirsiniz direkt. Şuradan e, Copy Registration U R L kısmından öğrencilerinize şey yapabiliyorsunuz. Hatta Invite Panelist, bunlar ücretli kısım, yüzde doksan kısım. Arkadaşlar burada hatta oluşturduğunuz kısımda bir hata var. Delete kısmından silebiliyorsunuz. Delete dediğimde bu ders de buradan silinmiş olarak gitti. Şimdi arkadaşlar ben bu dersi burada sonlandırıyorum şu kısımda. Ee, bana çünkü yüz dakikalık ders vermişti. Bu kısmı büyüterek ekranı kapatalım. Şu kısımda End Webinar kısmına bastım. OK diyorum. Böylece dersim sona ermiş oldu. Tekrardan yeni ders eklemek için arkadaşlar bu uygulama üzerinden de artıya basıyorum. Hatta şurada live'da şu kısma artıya bastım. Schedule Webinar'e bastım. Beni zaten internet sitesine atıyor tekrardan. Burada yapmam gereken My Webinar'ı gene bu sefer on ikinci sınıf on ikinci sınıf matematik olarak belirleyelim. Burada süreyi tekrardan seçtim. Saat dokuz otuz ya da saat dokuz olsun. Burada devam ediyorum. Gene herhangi bir şey değiştirmedim. Publish dedim. Şu anda dersim tekrardan oluşturuldu arkadaşlar. İsterseniz buradan start diyebilirsiniz. İsterseniz bakın burada registration code olarak copy deyip e, WhatsApp üzerinden, web WhatsApp üzerinden paylaşabilirsiniz. Ya da herhangi bir şekilde sosyal medya araçlarıyla arkadaşlar öğrencilerinize iletebilirsiniz. Bu da sizin işinizi kolaylaştıracaktır. E, uygulamayı yaptıktan sonra burada mesela şu dersi başlatalım. Start now dedim tekrardan. Gene uygulamayı açayım mı diye soruyor. Uygulamayı açtım. Burada. Uygulamayı açtıktan sonra arkadaşlar recording pause diyor. Burada bunu geçtim. Join with computer audio dedim. Burada arkadaşlar şu an sesim e, mikrofon üzerinden gidiyor uygulamaya. Arkadaşlar yapmış olduğumuz işlem tamamen aynı. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Burada kullanacak olduğunuz özellikler Share Whiteboard ve Share Desktop kısmı. Eğer record deyip de ekran kaydını da alabiliyorsunuz <clears throat> dediğim gibi. Burada arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Umarım işinize yarayacaktır. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. İyi dersler diliyorum herkese.